Evet arkadaşlar. Şu anda Poyrazlar Gölü'ndeyim. Kızı kanada atıyoruz. Vallahi bir sazan denk geldi. beş altı kilosu var tahminim.
Var ya. Rahat var.
on numara kanca var. Bakalım nasip çıkarsa videoyu gösteririm. Hay maşallah be, hay maşallah. Oklamayla uğraşıyorum, baktım olta girmiş suyun içine, misine tutuyor şeyde. Vallahi billahi şaka gibi ya. Bizim arkadaş gelecek şimdi, bir görecek şok.
Oraya, oraya gitti mi? Oraya gitti. Biraz döndür. Biraz döndür onu.
Orayı döndürme, orayı döndürme abi. Gel bu tarafa doğru.
Aga yani hayvan kendi gidiyor.
Hafif kalamayı sık şimdi. O da gidecek.
Oraya, oraya giderse çok sıkıntı olur.
Hayvan kendi bildiğine gidiyor yani, çok da bir şey yapamıyor. Vallahi.
Diyorum belki falan vurur diyor.
Ay mübarek hayvan be.
Abi sen birazcık şey yap.
Dur abi dur.
Yok ya, beş altıdan fazla.
Ya ben şimdi tahmini diyorum. Hey mübarek arkadaş ya. Hey mübarek ya. Oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme. Dön. Dön.
Kaçmaya çalışıyor otlara. Bak girdi otlara.
Ya girme ağzını kırdım onu.
Biraz biraz kalamayı sar.
Yok abi yok.
Sar biraz onu. Sar sar sar. Sar sar. Sar sar.
Geliyor.
Yoruldu yoruldu.
Ama buna ben takılamayız ha.
Ya şuraya çıksa.
Yok biraz.
Eyvah. Eyvah şeye girdi.
Para, para geldi ha.
Eyvah.
Heh.
Para geldi.
Tamam. Evet arkadaşlar, balık gördüğünüz gibi.
On kilosu var ya.
Ya artık ya bunu mecbur bırakacağız zaten. Alma şansımız yok. Çünkü şu anda biliyor, biliyorsunuz bu arkadaş şu anda yasak kanunen.
Abi oraya döndürme, oraya döndürme, oraya döndürme.
Kavalığa gidiyor, kavalığa gidiyor. Şaka gibi ya.
Ay maşallah. Bu sezonu, bu senenin sazanını da gördük bak.
Arkadaş şaka gibi ya. Nerede yoruldu ha, baksana. Kafa atıyor, bilmem ne yap.
Artık şey yap.
Ya ucundaki kanca büyük olsa zorlayacağım onu da zorlayamıyorsun.
Kıyıyı görünce korkuyor hayvan.
Normal.
Heh, dön böyle.
Haydi.
Gel polaka polaka. Ya az bir şey kapatsam kalamayı gitti balık. Ya hiç şans yok. Gel. Gel. Gel.
Burada böyle bayağı büyük sazan var.
İşte gördük abi. Bak bir götümü ıslattık.
Dedim sana göt ıslanmadan balık tutulmuyor.
Vallahi.
Olta biraz zor olur ama.
Ya.
Sen kafayla geçirmen lazım.
Nasip. Nasip. Eğer balığı alırsak videoyu hiç kesme.
Tamam.
Balığı olduğu gibi bırakırız.
Sok abi.
Abi.
Yok öyle olmaz.
Tamam. Eyvah.
Nasıl yapacağız?
Elle tutarsan gider o.
Kafayı soksan abi.
Tut şeyden. Tut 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 tut.
Ay maşallah.
Gözlerini kapat.
Ey mübarek, ey mübarek.
Ay maşallah.
O bu ne be?
Dur. Gel şöyle gel.
sekiz on kilosu var onun ya.
Gel şöyle gel gel gel.
Ay maşallah.
Oltayı da kırmayalım.
Dur abi kurtarayım. Heh.
Vallahi billahi. Tamam dur. Tamam.
Abi hemen bir güle
Ay maşallah.
Hiç kesme videoyu. Vay dostum. Ver şunu be, ver şu kuzuyu be.
<laughs> Vay maşallah be.
Ay maşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi balığımız burada.
Onu aa, sekiz on kilosu var onun.
Ya bu metreyle ölçeceğim şimdi. Dur yavrum dur. Kıpraşma.
Hay maşallah, hay maşallah.
Kıpraşma canım, kıpraşma.
<laughs> Vay mevzuya bak ya.
Ay. Arkadaşlar on numara kanca.
seksen üç santim.
seksen üç santim.
Of efsane.
seksen üç santime vay be.
Evet şimdi balığımı, balığımızı bırakıyoruz.
Dur abi şey yapalım. Fotoğraf çekelim.
Tamam tamam, buyurun buyurun. Fotoğraf çekilin, hemen bırakalım. Fazla.
Devam ediyor. Tamam.
Devam ediyor mu? Evet arkadaşlar şimdi balığı bırakıyoruz.
Bak şimdi Ümit Yaman nasıl çıldırtıyor.
Sen diyor musun şimdi yıllık iznini alacak. <laughs> Hay maşallah, hay maşallah.
Evet balığımızı Allah diye bırakıyoruz.
Hay maşallah.
Hadi koçum.
Hadi bakalım.
Hadi koçum. Yanlış yere gidiyorum. Böyle böyle. Aferin sana.
Ay maşallah.
Balıkta olan herkese rastgele.